Bilgisayar günümüzde bizim için vazgeçilmez bir teknoloji. Endüstriden tutun da medyaya, oradan evimizin buzdolabına kadar ulaşan bir dostumuz. Bilgisayar denince onu tamamlayan en önemli etken işletim sistemleridir. Ev kullanıcıları için ise bu konuda başı Windows çeker. Evet, bu dünden bugüne videomuzda sizler için konuğumuz Windows. Hemen hemen herkes Windows'u ilk yazan ve Microsoft'u kuran kişinin Bill Gates olduğunu bilir. Ve elbette onun kadar bilinmese de onun çocukluk arkadaşı Paul Allen. Microsoft 4 Nisan 1975'te bu iki dost tarafından kuruldu. Ama acele etmeyin çünkü Windows Microsoft'un ilk icraatı değildi ve Windows'un gelmesi kuruluştan 10 yıl sonra gerçekleşti. 1985'te. Burada Microsoft ve Bill Gates'e fazla yer ayırmayacağım. Çünkü bizim asıl konumuz Windows. 1985'te ilk kez görücüye çıkan bu işletim sistemi tam bir hayal kırıklığıydı. Evet, sistem çok yavaştı ve üstelik sadece birkaç uygulamayı çalıştırıyordu. Windows 1, MS-DOS üzerine geliştirilen 16 bitlik bir işletim sistemiydi. Windows 1 ile birlikte ilk kez Notepad, Paint, Writer gibi temel Windows yazılımları ortaya çıkmıştır. Diğer yandan Microsoft 1985 yılında Excel 1'i piyasaya sürdü. Rakibi olan Lotus 1, 2, 3'e karşı başarı sağladı. İşler bu noktadan sonra değişmeye başladı. Bir sene sonra 1986'da Microsoft halka arz oldu. Bu esnada Bill Gates milyarderler arasındaki yerini aldı. Tabi boş durmadı. Hemen bir sene sonra karşımıza Windows 2 geldi. 1 milyondan fazla kopya satıldı. Birçok program yazılımı firması Windows için program yazmaya başladılar. İlk kez Office ailesinin Word ve Excel üyeleri Windows 2 ile birlikte duyurulmuş ancak Mac OS X'e benzerliği nedeniyle HP ve Apple tarafından açılan davalar ile boğuşmuştur. 1990 yılına gelindiğinde Windows 3'e merhaba dedik. İlk kez oyunların geldiği Windows 3, Solitaire ve Minesweeper gibi oyunların çıktığı işletim sistemi olmuştur. Windows işletim sistemleri arasında ilk kez büyük başarı yakalayan sürüm olan Windows 3, kullanıcı arayüzünde önemli iyileştirmelerle gelmişti.
Windows 3'ten 3 yıl sonra 1993'te Windows'un ilk 32 bitlik versiyonu geldi. Windows NT. Bu sistem başlangıçta yine hayal kırıklığı ile karşılanmıştır. Fakat daha sonraki güncellemelerle NT 3.5 dramatik bir başarı kazandı. 1994 yılında en iyi işletim sistemi ödülünü aldı ve 1 milyondan fazla kopya sattı. 95 yılında piyasaya sürülen ve Windows 95 ismini taşıyan Windows ile başlat menüsü ve görev çubuğuna merhaba dedik. 95 sürümünden itibaren Windows'un yükselişi ivme kazanmış ve hızla liderliğe ulaşmıştır. 98 yılında yine çıktığı yılın adını taşıyan bir sürüm olan Windows 98, tüketiciler için tasarlandığı söylenen ilk ve MS-DOS tabanlı son Windows sürümüdür. 2000 yılında Microsoft sıkı çalıştı ve iki farklı Windows sürümü piyasaya sürdü. Şubat ayında Windows 2000 ve Eylül ayında Windows Millennium Edition, yani kısaca ME. 2000 sürümü daha çok şirketlere yönelik bir sürüm olarak hazırlanırken ME ise XP'den önceki son duraktı. Ve evet, işte heyecanla beklediğimiz Reis XP sürümü. 24 Ağustos 2001'de piyasaya sürülen Windows XP diğer sürümlere nazaran daha kullanıcı dostu ve arayüz bakımından çok daha başarılı görünüşe sahipti. Dahası bu sürümde korsan kullanım öncekilere nazaran büyük oranda engellendi ve çok başarılı satış rakamlarına ulaştı. XP'den sonra Microsoft ciddi gelire sahip bir devdi artık. Windows bu sefer 5 yıl gibi uzun bir ara verdi fakat karşımıza tam bir hayal kırıklığıyla geldi. Windows tarihinin benim için en başarısız sürümü olan Vista. Windows kenar çubuğunun da ilk kez geldiği Windows Vista, XP'de çok stabil çalışan pek çok şeyi bozması ile ilk kez duyurulduğunda hiç sevilmemişti. Service Pack 1 ve 2 güncellemeleri ile yaşanan sorunlar düzelmesine karşın kullanıcılar Vista'yı yine de tercih etmedi. Fakat Vista ile önemli bir yenilik de geldi aslında. Windows Aero adındaki saydam arayüz özelliği. XP'den sonra Windows'un en sevilen versiyonu Vista hayal kırıklığından 3 sene sonra 2009'da çıktı.
Vista'dan sonra kullanıcılara Windows 7 ilaç gibi geldi. İlk kez geliştirici sürümleri denenmiş, bu şekilde güncelleme öncesinde tüm sorunlardan kurtulunarak 2009 yılında Windows 7 yayınlanmıştır. Esasında 7. temel Windows sürümü olması nedeniyle Windows 7 ismini alan işletim sistemi geliştirilen görev çubuğu ve arayüz özellikleri ile ön plana çıkmıştır. Windows 8 2012'de geldiğinde radikal değişiklikler, metro görünüşleri ile görsel anlamda kullanıcıları etkilemeye çalıştı. Ama başlat menüsünün gitmesi kullanıcıları hiç de memnun etmedi. Dokunmatik ekran teknolojisine göre tasarlanan sürüm kısa süre sonra çıkardığı güncelleme benzeri yeni sürümü olan Windows 8.1 ile durumu düzeltti ve eski başlat menüsüne getirerek kullanıcılarını rahatlattı. Ve karşımızda Windows 10. Bana göre Windows'un en stabil versiyonu olan Windows 10 iddialı bir şekilde geldi. Öyle ki Windows 7, 8, 8.1 sürümlerine sahip kullanıcılarına ücretsiz yükseltme imkanı sundu. İlk etapta bazı ufak sorunlara sahip olsa da yıl dönümü güncellemesi ile durumu hızla toparladı. Microsoft'un bir diğer iddiası ise Windows'un sürümünün yayınlanan son sürümü olacağı ve bundan sonra işlerin sadece büyük çaplı güncellemelerle devam edeceğini belirtmesiydi. Bakalım zaman bize neyi gösterecek? Fakat şu bir gerçek ki Windows bilgisayarın sadece şirketlere değil, ev kullanıcılarına da ulaşmasında büyük katkı sağlamış önemli bir adımdı.